Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz iPhone on bir Pro Max. Müşterimiz maalesef ekranını bu hale getirmiş. Ekran değişim işlemini yapacağız arkadaşlar. İlk önce alt vidalardan açmaya başlıyoruz. Sonra ekranımızı çıtamızdan ayırıyoruz arkadaşlar. Kasamızdan ayırıyoruz. Yavaş ve hassas bir şekilde davranmamız lazım arkadaşlar. Ekranımızı ayırdık arkadaşlar. Vidalarını sökmeye başlıyoruz. Yavaş bir şekilde koruyucu tabakayı alıyoruz. Sonra batarya soketimizi çıkartıyoruz. Cihazdaki elektrik akımını kesmek için.
İlk önce bataryamızı çıkartıyoruz. Sonra yavaş bir şekilde ekran flexlerimizi çıkartıyoruz. Ekranımızı aldık arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde Face I D bölümümüzü alıyoruz. Çok yavaş bir şekilde Face I D bölümümüzü alıyoruz arkadaşlar. Yeni ekranımızı getiriyoruz. Face I D bölümümüzü düzgün bir şekilde yeni ekranımıza aktarıyoruz. Vidaları nereden çıkartmışsak oraya takmaya özen gösteriyoruz. Face I D bölümümüzü düzgün bir şekilde taktıktan sonra kontrol amaçlı olarak bir kere ekranımızı takıyoruz. Ekranımıza görüntü geldi.
Dokunmatiğini test ediyoruz. Dokunmatiğimiz çalışıyor. Cihazımızı kapatıyoruz. İlk önce pil soketimizi çıkartıyoruz. Bataryamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra ekran flexlerimizi çıkartıyoruz. Arkadaşlar normal şartlarda sıvı koruma bandını takıyoruz. Ama sıvı koruma bandımıza herhangi bir zarar vermediğimiz için yeni sıvı koruma bandına ihtiyacımız şu an için yok. Kontrol ettik. Elinizde sıvı koruma bandı yoksa sipariş verin. Sıvı koruma bandını kesinlikle takın. Eğer diğer sıvı koruma bandında herhangi bir sorun varsa kesinlikle sıvı koruma bandını takın. Çünkü hem sıvıya hem de toza dayanıklılık konusunda gerçekten ciddi anlamda işe yarıyor. Ekranımızı tekrardan takıyoruz. Düzgün bir şekilde ekran soketlerimizi yerleştirdik. Batarya soketimizi takıyoruz. Vidalarımızı takmaya başlayıp cihazımızı toparlıyoruz arkadaşlar.
Vidaları aldığımız yerden tekrardan aldığımız yere takmaya özen gösterelim arkadaşlar. Uzun vida hatası olmaması için bu konuya dikkat edin. Bütün vidalarımızı taktık arkadaşlar. Ekranımızı kasamıza düzgün bir şekilde oturtuyoruz. Ve iPhone on bir Pro Max ekran değişim işlemimiz tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.